Figürler mi, figüranlar mı? Firavunların sihirbazları ve kahinleri vardı. Kralların soytarıları ve dalkavukları vardı. Günümüz dünyasında liderlerin medyaları ve yazarları var. İster kabul edin, ister etmeyin. Sizden veya karşı taraftan ekranlarda sıkça gördüğünüz akademisyen, yazar, gazeteci gibi politik figürlerin neredeyse tümü sistemin kontrollü figürleridir. Sistem asla kontrol edemeyeceği, toplumda farklı tepkiler oluşturacak ve toplumu sistemin istemediği yönlere çekecek figürleri toplumun önüne koymaz. Yani herkesin sandığı gibi toplumlar sistemlere yön vermiyor. Sistemler kendine uygun toplumlar oluşturuyor. Hepsi bir plan ve program çerçevesinde çalışır ve çalışmak zorundadır. Hepsi kendi taraflarınca kahraman görünür, doğru adam bilinir, cesur kişi bilinir. İşte bu figürlerin hepsinin ortak tek bir yanı var. Olmayan şeyleri varmış gibi, olan şeyleri yokmuş gibi göstermek. Hem yukarıdakilere hem aşağıdakilere.